15 Temmuz darbe girişiminden sonra Fethullahçı terör örgütü tüm yönleriyle deşifre ediliyor. Örgütün en karanlık yapılanmalarından biri de halk arasında abiler ve ablalar olarak bilinen kozmik yapılanmalar. Peki bugüne kadar genellikle erkekler üzerinden yaptığı faaliyetlerle görünür olan FETÖ'nün kadın yapılanması nasıl işliyor? İşte üyelerini birer köleye dönüştüren FETÖ için yapılanmanın detayları.
İmamlar, mütevelli heyetleri, abiler ve ablalar. Yıllardır kripto yapılanmalarla Türkiye'nin kanını emen FETÖ'cülerin ünvanlarından sadece birkaçı. Emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri ve yargıdaki yapılanması deşifre edilen FETÖ'nün kendi içindeki yapısı da sanıkların ifadeleri ve yeni delillerle çözüldü. Buna göre örgüt içindeki en büyük faaliyet alanlarından biri ablalar olarak sınıflanan kadınlar tarafından yürütülüyordu. Örgütün kurulduğu ilk yıllarda Gülen kız çocuklarının okutulmasına karşıydı ve bunu İstanbul'u fetheden Fatih'in annesi üniversite mezunu muydu diyerek savunuyordu. Yine o zamanlar kadınların yüzünü ve elini göstermesi yasaktı. Örgüt elebaşı bu dönemde kadınlarla görüşmüyor, konuşmuyordu. Örgüt elebaşısı Gülen 90'lı yılların başında U dönüşü yaptı. Kadınların okumasına izin verdi ve erkek öğrenciler gibi kız öğrenciler için de evler açtırdı. Kız öğrenciler hukuk ve eğitim fakültelerine yönlendirildi. Devlete sızmak için her türlü kirli yöntemlere başvurulması istendi. 28 Şubat sürecinde tüm kadınlara başınızı açın emrini verdi. Askeriye, adliye ve emniyette hiçbir üst düzey örgüt üyesi başörtülü bir kadınla evlenmedi. Örgütte evliliklerse katalog usulüyle yapılıyordu. Kadın ve erkekler için ayrı hazırlanan kataloglarda fotoğraf ve meslek bilgilerine yer veriliyordu. Kimin kiminle evleneceğinde son söz büyük abilerinde. Örgüt içinde bir kadının kendisine uygun görülen erkeğe hayır demesi yasaktı. Yasağa uymayan, yani kendisine uygun görülen erkekle evlenmeyi reddeden kadın hain olarak damgalanırdı. Örgüte adanmış erkekler örgüte bağlı kadınlarla evlendiriliyordu. Amaçsa erkekleri kontrol altında tutmaktı. Evlenecek kişilere üst düzey abiler tarafından örgüt lideri Gülen'in sırtından çıkardığı ceket ya da gömlek hediye ediliyordu. Damat daha alt kademeden biri ise hediye Gülen'in teri bulaşmış bir fanili oluyordu. Erkeklere nazaran kadınlara gönderilen hediyeler daha makuldü. Örgütteki konumuna göre kadınlara başörtüsü, altın yüzük ya da kolye hediye ediliyordu. Fethullahçı terör örgütü yapılanmasında kadınlar için de profesyonel bir mekanizma oluşturulmuştu. Bu mekanizmaların başında dost halkası geliyordu. Halkada bulunan kadınlar kermesler düzenliyor, burs toplayıp yeni örgüt evleri açıyorlardı. Kadınlar için oluşturulan bir diğer halka ise eğitim kanadıydı. Örgütün dershane ve okullarında çalışan kadınlar bu mekanizma içinde faaliyet gösteriyordu.